O kadar değil, oranı var.
Ultisi var.
Az veriyor başlarda. Anladım.
Hadi lan win lan bu maç.
15 20. 15 25 ha, anladım. Okey.
Hadi oğlum hadi. Let's go. Hadi lan. Hadi Ferit et domine sende.
Let's go hadi. Tamam ben de.
En kötü bende ya.
Top.
Şurada fightlarda iyisin lan.
Eyvallah kanka. Oğlum bak şakası oynamış olsam azıcık.
Bir de karşıya böyle farm bırakmamaya çalışsan o çok tatlı olur da o zor yani. Onu yapamazsın. O next level o
Onu yok.
İmkanı yok.
zaten.
Siktir et ya. O zor kardeşim.
Ha, soldan başladık.
Başlayalım buraya.
Yeah.
Natul oğlum güçlüyüz. Dur bakayım.
Çok güçlüyüz oğlum. Nautilus'umuz var amına koyayım.
Karmaları var kanka.
Şey nerede ya? İksir nerede oğlum? Ben mi körüm ya?
Benim skin ne amına koyayım ya.
Benim MF'de skin yok buraya.
Gitmesene kanka, korku yok.
Okey.
Hah.
Bekleyelim o zaman. Country Might bekleyelim.
Koşuyorum.
Fena acıktım lan.
E'yle mi başladım Burak? Açtım, açmadım değil mi biraz?
Daha açmadım.
Tamam. Girmeyeceksek E'ye başlayacağım değil mi?
Hı hı. Biliyorum.
Ne güzel skinmiş lan.
Ya benim bunda yok.
Bak bak Rauf. Uf.
Helikopter Ferit.
Blue'uma girmiş olabilirler mi lan?
Abi.
Yok gerçi onlar atmadım belki.
Helikopter, helikopter.
Lima Oscar Lima. Ulan özlemişim Corki oynamayı.
Ferit biz bu oyuna dönelim ha. Ben özlemişim bu oyunu.
Vallahi ya.
Ferit şu sorunu halledelim.
Makarası farklı abi.
Vallahi dönelim.
Müzik de çok iyi olmuyor mu ya?
Ben açamıyorum YouTube alt yazı ya.
Tüm Türkçe rap'i dinledim ya Burak.
Sikeceğim minyonları hadi la.
<laughs> Ya dur artık sabreyle ya. Ya sen nasıl bir çocuksun ya?
Kanka o yüzden sevmiyorum işte bu oyunu ya. Çok yavaş oğlum her şey.
Rauf abi 400'de dönelim. Red başlamış Burak. Bunlar direkt burada.
Tamam.
Grrr, paraları saydım.
Blue da olabilir kanka da.
Yani o fake'i yok ya sanmıyorum ya.
Neyse. Tamam Blue değil.
Anladım. Nasıl yedim ben onları Rauf abi? Poklayacaklar çok. Oo, bizler. Burak bize...
Beklesene. Flash var mı Ferit?
Var.
Rauf abi skillim yok, skillim yok, skillim yok. Yapma yapma.
Ferit soluna dikkat et abi. Gank yiyebilirsin.
Hı hı.
Tamam Zin burada burada burada. Aldım Blue'sunu.
Nice oğlum.
Onun flash'ını deneyeceğim.
Aynen.
Geliyorum.
Güzel.
Tamam, çok güzel. Çok güzel. Benim W şey yaptı ya. Sanladı.
Ama biz böyle ya dileneceğiz. Yapacak hiçbir şey yok.
Bot side'da Zinza. Haberiniz olsun.
Ya biz kule altıyız ya. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Öyle güçlüler bizden çok.
Ne kadar damage vurdum lan ben öyle?
Amacını ayıkamadığım için
Ben Q sektirdim Q.
Ha Q mu sektirdin?
çok yiyorum ya.
Diyorum ne
Ha.
Çok minion kaçırıyorum.
oluyor amına? Ya birader sen ne yapıyorsun amına koyayım, siktir git. <clears throat>
Syndra'a flash yok.
Atlayacağım şimdi üstüne. Sam fena atlayasım var.
Oynarım ben oraya.
Ne yapıyor? Anladı.
Ananı sikeyim.
Yapma yapma. Geri çık.
Exhaust.
Kırdı klavyeyi amına koyayım.
Bir tanesinin space'inden bu arada çok ilginç bir ses geliyor.
Manası yok.
Veya başka bir tuştan.
Ben space'e basmıyorum ama.
Aa! Unutmuşum ben bu çarı ya.
Ya ne yaptın lan öyle?
Ente, ente, ente.
Anlamadım.
Happens, happens, happens. Ah Rauf abi çeksin var ya.
EQ flash yapacaktım da ben bunu unutmuşum çarı.
Zinza hala midde. Mid'i pushluyor. Benim de early'm zayıf bu arada. Damage vurmuyor açık çar.
Late'imiz çok daha güçlü tabii.
Evet late'imiz çok güçlü.
Çok daha.
<laughs> E atmadan flash attım ya amına koyayım.
Ay. Base attı. Keşke mid'e gelseydim, pushlasaydık.
Ace yok Rauf abi. Ne yaptı bu içimize?
Bravo.
Helal lan.
Zinza gelebilir bota, dikkat edin.
Biraz daha şımarırsa tutacağım.
Rauf abi çıkalım.
Ah lan gelirsin dedim amına koyayım.
Abi ölmüştüm.
Cana bak sikeyim ya. Ah!
Ananı
Ben
Sağ ince.
sikeyim.
söylemedim. Ben söylemedim, benim hatam, sorry. Dönelim.
Dön dön dön.
Sami. Benim hatam.
Ha abi. Yo, yo, güzel güzel güzel. Hiç sorun
Oğlum
Yok benim hatam amına koyayım ben.
yok ya.
Corki'nin paketi falan vardı, ne oldu?
Ananı sikeyim öldüm mü?
Eksik mühimmatı. Tamam, daha varmış.
Oğlum bunun ilk item'ı neydi? Unuttum amına koyayım. Yoğunma değil de.
O vık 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 ses kimden geliyor?
Burak'tan o.
Yok lan bana da geliyor.
O zaman Sinco kardeşimden geliyorum. Pardon, Şizo kardeşimden. Ya isminiz çok yakın, sikeceğim şimdi sizi de ya.
Benim space'im öyle de ben space kullanmıyorum hiç. Space ne yapıyor ki bu oyunda olarak?
Kararma.
Burada görüş olabilir ya, bu riskli.
Yok orada görüş.
Burada Zin.
Bro, buradalar. Yeah.
Oraya ping. Okey, atmıyorum.
I am coming Sinjo bro. Sinjo bro, I am coming.
Bu fight lose abi.
Evet, lose bura.
I am coming. No, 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 no.
Çok miyim var? Çok miyim var?
Burada lose.
Ben gelemem, Syndra'a gelir.
Oh shit man. Bu buraya giriyor.
Syndra 6 level.
Yani geliyorum.
Oynayacak mı ya?
Girmedi. Girdi.
Oynayacaklar.
Aa, ona yapacak hiçbir şeyim yok.
Girdi.
Midi keselim, midi keselim, midi keselim. Dönün, midi keselim.
Geldim, geldim.
Temizlediler bu arada, girmediler. Sinco onu zıplatabilir misin?
Flash yok.
Çok iyi.
Tamam nice lan.
Bırak bana.
Abi.
Öldüm amına koyayım ya. D'ye basıyorum ignite basacağım diye.
Geldim Rauf abi.
Bu nereden çıktı amına koyayım?
Kill'i de alamadım. Kessin lan Sami. Bize shit. Chris geldi.
Dikkat.
Rauf abi heal'ım yok.
<clears throat> Gereksiz ya, hiç gitmeyecektim oraya.
Bu midi tutanlara sıkıntı var ya.
Aa, Dragon'a mı gidiyorlar?
Deneyim mi çalmayı?
Evet.
Jhin çok önde lan.
Vermeyiz, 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 vermeyiz. Ben de geldim.
Amına koyayım, 4 level'ım daha.
At ward'u.
Pingim var. Ping atarım, ping atarım, ping atarım içeri.
Tamam, at ward'u. Siktir ya. Alev diyeyim daha. Midi keselim, midi keselim. Gelebilecek var mı?
Ben uzağım.
Gelemem şu an. Çok gerideyim level'da.
Al Rauf abi bunu da. Diyorsun ha Rauf abi. Ferit, Rauf abi geliyor sana.
Okey.
Ama bak bu da buradan yürüyor.
Rauf niye konuşmuyorsun kanka?
Ben gireceğimi hiç düşünmedim ya. Kırmızıyı kesiyor Sami. Şuna bir şey yapsana. Korkut.
Ben öldüm ya.
Etme lan.
Yo, öldüm abi.
NT.
Ferit E'ye 4 bekle. Ölmez mi ya cidden?
Yok.
Malphite ne oluyor?
Geri çık.
Attım flash'ımı.
Oo. Hmm.
Nice lan. Çok iyi. Ferit yardıma gelemem ona.
Tamam.
Flash'im geldi benim Rauf abi.
Okey.
Base attım ben. Ne oluyor amına koyayım?
Yağla şunu kanka amına koyayım.
Abi ne olur şunu düzeltin ya.
Gere gere gere.
Kimden geliyorsa.
Ölürsün.
Rauf abi pink olacak orada.
İki flash, çift flash.
Burak senin bir level kasman lazım.
O neymiş amına koyayım.
Canın çok az. Eriyorsun, direkt eriyorsun. Riskli hamleler yapma.
Ne diyorsun Rauf abi?
Biraz daha pasif oyna.
Buna girdi ya.
Zaten alacağız late'de amına koyayım.
Ultim var. Önümde durursan alırız.
Ona yapacak bir şeyim yok. Paketi almadım. Amına koyayım ya. Keşke paket alsaydım. Paket alsam.
Benim ultim yok bu arada.
Benim var, benim var, benim var. Nice. Ay bilmiyorlar, bilmiyorlar.
Kimi çekmemi istiyorsun?
Bunu, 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 bunu abi.
Gidiyorlar ki.
Ferit mid'e yürüyorlar.
I know.
Gel Rauf abi, gel Rauf abi. Dur.
Ferit oynayayım mı ona?
Evet.
Çıkalım ya Rauf abi.
Bu kadar. Gel midi pushlayalım beraber. Gel midi pushlayalım beraber.
Kötü Q.
Top'ı pushla, Malphite bize gelecek.
Bu ne çıkmış? Ne vuruyor amına koyayım bu ya?
Bak base atıyorum, dinle, bot lane'e gidiyorum. Burak git bot lane'e. Şuraya falan geç.
Biliyorum.
Beni biliyor şu an galiba. Biliyor olması lazım.
Ulti aldım. Paket aldım.
Rauf abi
Öldü ya Shizo. Ölme. Hadi lan. Hadi lan. Geldim.
<clears throat>
Oğlum kırsana vurdu Sinjo.
Aa, hayır kırasam görecek.
Okey.
Gelsene buraya abi. Görmüyor şu an.
Okey. E bu ne? Anladım. Bu.
Size geliyorlar.
Çıktım ben, çıktım.
Sen çıkabiliyorsan çık. Tamam.
Benim ultim var bu arada buraya.
Drake öncesi ya. Sikim.
Ultim var buraya. Ultim var buraya.
Tamam.
Öyle rahat şey yapamazlar.
Öldüler bildiğin. Bak. Bana geliyor hala.
Oraya giremeyiz ki.
Öldüm ben galiba.
Yürürüm lan oraya. Yürüyorum ben bu arada.
Koşuyorum.
Çok iyi. Çok iyi. TP geldi.
TP geliyor. <clears throat> Ezreal'ın canı az ama ultisi var Malphite'ın büyük ihtimalle. Açtım ultisini.
Oynarım. Oynarım. Oynarım.
Oyna oyna oyna. Malphite keseriz.
Arkada bırak.
Atamadım W'yu ya.
Flash.
Ben iyi kastım ama.
Tamam sen önemlisin zaten şu an ya.
<clears throat>
Sakın alayım deme, bunu sikmeyeyim ha. Güçlü bir yaratık bu kanka, haberin olsun. Keser seni.
Of. Beni görsene kanka.
Hı hı. Geldim. Arkana geliyorum.
Ward'u var. Bak gelirler gelirler.
Öldüm. Bekledi.
Fake şey date diyor şu an.
Ulti attı.
Katledildi mi?
Hiç olmadı lan.
6 saniye ulti.
O öldü kanka, helal.
Öldü, nice.
Ölmedi.
Ölmedi.
Ah!
Shield attı. TP'm var bu arada. Bota ama yok kimse.
Ben yürüyorum da. Dönecek onlar ya.
Yok oraya gider ya. Neydi, ne alacaktım ben ya? Bir şey alacaktım. Ne alacaktım? <clears throat> Vahşi Hidra alacaktım değil mi? Luden mi? Hidra mı Luden mi? Hidra galiba.
Önce Hydra. Mana verenden sonra Hydra. Sonra Luden.
Bizden kimse kasamamış yalnız.
Ulan dedim ki bari şeyle alayım da.
MF de sıkıntıda. Bir de geldim.
Dikkat et Şizo.
Malphite buraya inmiş.
Lane değiştirmişler.
Evet, Çinçao burada.
Döndüm sana.
Çinçao'ya dön. Keselim. Geliyorum.
Rauf abi önünde Syndra. Önünde Syndra. Çek onu. Malphite geldi Rauf abi.
<laughs> Yok ya, imkanı yok.
Bundaki ya.
İmkanı yok. Sen de çok güçsüz kaldın. Sen de hiç damage atamıyorsun.
Evet, ben çok kaldım. Bizim çok fed.
Zin çok feda. <clears throat>
Ne dediniz?
Saçmalama ya.
O kadar da değil amına koyayım. Tapa gittim.
Şey alacak, bunu alacak.
Paketim var amına koyayım ya. Unutuyorum hep paketi. Paket alıp koşarım aslında ama. Bak. Ne dedin o işe?
Kazanacağımı sanmıyorum ya.
O zaman Ezreal'ı... Ha, okey. Ben gene de gidiyorum
Bunu alıyorlar.
Yok, base farm yapacağız şu an.
oraya doğru.
Başka hiçbir şey yapamayız.
Bayağı canı az baksana.
Koşuyorum.
Yani ben de yürüyorum. Aldılar onu.
Oldu.
Aldı. Ezreal var üstünüzde şurada.
Şurada da var, şurada da var. Çok iyi lan Burak.
Tamam, E'sini harcadı. Güzel.
Ay 1000 gold, 1000 gold. Çıkalım mı?
Devam ediyorum.
Ya devam mı? Ne yapıyoruz?
Bence devam edin, devam edin. Devam edin bak benim pozisyonum çok iyi.
Syndra burada. Buraya bak.
Sinjo geliyorum.
Şimdi güzel oğlum, geldim.
Sinjo geldim.
Ulti attı bana.
Ya Sinsa gördü.
Ultileri yok. Ananı.
Sinsa gördü beni.
Ya Rauf abi.
Çıkın çıkın, ben öldüm. Malphite'ın ultisi var.
Oy, flashladı bana.
Enti.
Ward'u vardı aynen.
Enti.
Burada ward varmış. İyi de wardluyorlar ha oğlum. Bayağı iyi oynuyorlar ya.
İyi oynuyorlar ya.
LoL'de gerçekten çok zor yani yenmemiz.
İyi oynuyorlar evet. Drake.
Acaba Shizu'yu support mu oynatsaydık ya? Böyle daha mı iyi olurdu acaba? Onu düşünüyorum. Rauf top lane oynasaydı falan. A ejderi var.
<clears throat>
Bakalım biraz daha oynayalım belki.
Ultim var bu arada ya.
Girdiler Drake'e.
Deneyelim mi Burak orayı?
Vallahi 14 saniye. Benim şey çarp sanmıyorum alabileceğimi.
Aldılar yüksek ihtimal zaten.
Abi buralar falan hep wardlu adamların ya. Buralara lens lazım.
<laughs>
Karma burada.
Şurada göz diktim Burak.
Kanka oraya dikkat et. Jarvan kötü pik oldu ya buraya.
Aba.
Kırmızı mı kesecek? Bir şey yapamıyor muyuz buna? Ha, adam dümdüz kesiyor. İyi yok.
Keser kanka.
Valla Sami'nin falan combo yapmamız lazım da o nasıl olur? Malphite burada. Oyunu...
Oynayamayız, oynayamayız.
Lan flashları da yok aslında ama.
Şu şeye, hiçliğe vurmamız lazım. Kuleyi alacak yoksa.
Lan Syndra da satıyor ama bak.
Evet. Zonya'sı mı var onun?
Yok. Buradalar.
Geziyorlar. Bota yürüyecekler.
Bir yana dönerler bak, dikkat edin. Burada olabilir.
Abi Zinzao falan. Tipe bak ya.
Orada olabilir deyip oradan niye yürüdün Burak?
<clears throat> Yürümedim de Malphite ultisini şey yapmadım. Direkt ulti attı.
Tamam base atıyorum. Bro kuleye de gitti. Bırak bırak.
Syndra Malphite ultisi yok.
Geldim.
Barona girecekler ha.
Vallahi ona da bir şey yapamayız.
Evet. Yapamayız hiçbir şey ya.
Hı.
Bir de hepimiz kömür ya.
Ben daha ikinci item bitiremedim.
Blue'yu ben alayım mı?
Tamam.
Şuradaki şuraya gelsenize, şurada bekleyelim.
Anladım. <laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim, ben Syndra'ya görürsem gireceğim ya, bu engage'siz.
Okey. Oynayalım ya. Yapacak bir şey yok.
Yani yapacak bir şey yok evet şu an. Şurada falan muhtemelen şu an.
Lens var mı? Lens var mı? Lens.
Ben sok bende.
Ezreal var burada.
Bir de pushluyorum.
Syndra flash var mı biliyor muyuz? Vardır gerçi onun.
Bot pushluyor.
Gittim, paketim var benim.
Buradalar bak.
Burak çık kanka, ölme.
Tamam.
Ben Malphite'e girerim bu arada.
<clears throat>
Oynayacağım.
Hadi go ya, kapatalım şunu ya. Keselim bari şunu.
Güzel demek.
Güzel, ultisi gitti.
Bir şey diyeceğim. Fight başlatabiliriz şu an lan. Dur bakayım.
Ben bunu kesemeyeceğim ya.
Base alayım.
5.
Kanka sana geliyor olabilirler Ferit.
Benim kanka evet.
Barondalar şu an ya. Yok, barondalar şu an.
Baron'da var da.
Flash'ı da yok.
Rage.
Drake'i alabilir miyiz?
Alırız.
Syndra burada.
Syndra arkanda, Syndra arkanda Burak.
Ulan burada var ya bir şey.
Base atmak zorundayım ben.
Şunu yok mu ya Burak?
Oynasana.
Geliyoruz buradan kapatıyoruz.
Ölürsün, tek yersin.
Ama sen dikkat et.
Yo, yemedi.
Oğlum niye saldın la kanka?
Yok saldım. Lan zaten şeyim yok ya.
Ne alıyordum lan başka? Luden. Okey.
Drake'i alalım abi. Gelsenize Drake'e.
Drake'i aynen. Bence de Drake'i alalım. Geliyorum. Az kaldı. Sami'cim dikkat.
Ben half'ım.
Evet. Life steal'im var mı?
Şuralara falan totem var mı?
Yok lifesteal'im, hayır.
Okey.
Sami'ye sadece ulti bekleteceğiz ya.
Malphite'in TP'si var büyük ihtimal arkadaşlar. Bence Dragon'u bırakalım hemen. Aa, bırakamayız. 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 Dördüncü Dragon. Oha amına koyayım,
Ananı sikeyim.
Bu ne kral?
öldük.
Arkaya Sami oynuyorlar direkt.
Ben oyun öldüm.
Evet, direkt bana zıpladılar ya.
Yok Jhin çok asmış ya.
Rakip destan yazdı.
Unlocked.
GG <laughs> yapacak bir şey yok, unlocked.
Hala bitmedi bu arada.
VS'de
Oğlum bak, ben harbi köpek gibi vuruyorum bu arada. Yani bir tık late ya, bir tık late.
Önde tank yok, duramıyor.
Bitiremezler şu an, inip alırlar maksimum. Dream. Evet, TP'yi bir kere bile atmadım ya. Keşke almasaydım.
Hatırla 12-0'a.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hatırla.
Ulan bir tane ward yok, şuralara TP atayım. Diyeceğim de tapa atacağım TP.
Ezreal'a gidecekler.
Ananı sikeyim. Bak burada. Oğlum hiçbir şey yapamıyorum lan. <laughs> Hiç zor.
Malphite.
Bu ne?
Çinçao burada.
Burada bekliyorlarmış 3 kişi.
Şizo geri çıksana.
Bottayım.
Mid 3. Çinçao tek galiba Ferit orada. O da geldi buraya. Bot şu an.
Geldi bana. Geldi bana Sami.
Oynayalım mı buna?
Evet.
Çok güçlüler bu arada. İmkanı yok.
Nasıl oraya attı lan? Çao 1v5 atar mı acaba?
Daha ejderi falan var atar.
<laughs>
Dener yani.
Ezreal var, karma var.
Tam ultin var mı lan?
Var.
Gel bakayım.
Ne oldu lan? Niye Shizo kalp atılıyor? Shizo üzüldün mü lan?
Yok lan. Niye üzüleyim amına?
At bir ulti at amına koyayım. Ne yapıyorsun? Ha? Helal oğlum. Bas bas bas.
Nice. Vur oğlum kafasına tükür.
Vur.
Zina bak yaşıyor hala amına.
<laughs> Yok yok, skill yok abi.
<laughs> Enti lan.
<laughs> Ben oğlum ben.
Ben Week'ten kapattım ya mikrofonu.
Wake wake.
Vik Vik Şizo.
Hangi tuşundan geliyormuş?
Abi ben space'i basmıyorum ama klavyeden geliyor herhalde. Bilmiyorum. Algılayamadım.
Oy. Tranko Punkas. Ananı sikim ne oldu amına koyayım?
Daha yeni doğduk amına.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Şuna bak.
Oy. Kek yedim Ezreal'dan. Abi çağrıyla vs. Dur tamam. Ben mentalimi resetlemem lazım. Okay bro. Okay, I'm ready.
<laughs> Aldın geldin yol globuzlara.
Okay, I'm ready. Sıkıntı yok.
<laughs> Uzadı ya, inanılmaz.
Ben de. Seri. Seri.
Sana güvenim tam kanka.
Hadi Ferit.
Aldın geldin.
Hadi bakalım.
Ozgun.
Ya oynayacağınız oyunu sikeyim kanka. Midde göt verip durdunuz ya amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Doğru diyor amına koyayım.
Yok şu güçlü, yok bu güçlü.
Jungle'da götten verdi.
Siz de güçlü olun o zaman amına koyayım. Adamlar niye güçlü kanka o zaman?
Komptif.
Bak bak.